Herkese merhaba arkadaşlar. yüz dört Amiral'ın Montrö Sözleşmesi ile ilgili bildiri yayınlamasının ardından Montrö ile ilgili tartışmalar da başladı ve e, aslında Kanal İstanbul tartışmalarından beri var olan bir şeydi. Bugünlerde daha sık gündeme geldi. Ben de bu videoda aslında Montrö Anlaşması'nın isminin nereden geldiğini anlatmak istedim. Uluslararası anlaşmalar yayınlandıkları yerlerle anılırlar ve bu şekilde isimlendirilirler. Örneğin Lozan Anlaşması gibi. Lozan, İsviçre'nin bir kenti. Ya da Kasr Şirin Anlaşması dediğimiz anlaşma e, İran sınırlarında bulunan Kasr Şirin ilçesinde imzalandığı için bu ismi almış. Montreux'de İsviçre'de e, bir kantona bağlı küçücük bir kasaba ve burada imzalandığı için bu ismi almış arkadaşlar. Montrö Boğazlar Sözleşmesi aslında boğazların e, boğazlardan geçen savaş gemileri, gemiler ve e, boğazların hakimiyetiyle ilgili uluslararası bir anlaşma arkadaşlar. Bu videoda da aslında Montrö isminin nereden geldiğini anlatmak istedim. Kısa ve öz bir video olsun istedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.